Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın yedi rakamı var. Yedili vakitten bu yana bakın yalnız olduğunuz, yani yol ayrımına girdiğiniz çıkmış. Ama arkadaşlar böyle yol ayrımı girdiyseniz de bakın karşı taraf bunu kabullenemeyen, bir türlü böyle zorluk yaşayan biri var karşınızda. Bu insana bir buluşma, bir görüşme karşı taraftan gelecek diyor arkadaşlar. Ama karşıda bir bebek haberiniz var arkadaşlar. Kundarlanmış bir bebeğiniz var. Bir bebek haberi alacaksınız. Bakalım fincanınızın içinde neler çıkacak arkadaşlar. <clears throat> İki tane çam ağacı var arkadaşlar. Böyle kocaman açınca gözüme ilk başta bakın iki tane çam ağacınız var arkadaşlar. Bu çam ağacının önünde de L harfi var arkadaşlar. Güçlü kuvvetli zannettiniz birini. Yeni tanımaya başladınız arkadaşlar. Birdenbire aradan bakın bir yerlerde kaybolduğu çıkmış arkadaşlar. Yani bir işi çıktı, uzaklaştı. Böyle bir durum var arkadaşlar. Ya ki bu insan hayatında başka biri varsa geçmişten gelen, yani kararını ver. Ya çocuklarını seç ya beni seç diyen biri olabilir arkadaşlar. Ya çocuklarını seçeceksin ya da karşıdaki insanı, yoksa çocuğu da göstermeyeceğim. Böyle bir durum olmuş arkadaşlar. Mecburiyetten bu insanın uzaklaştığı var. Ama bunu geri dönüşü olacak diyor arkadaşlar. Sanki Mart ayına doğru üçlü vakitlerde, yani Mart ayına doğru bu insanın size dönüşü olacak arkadaşlar. Ne olursa olsun diyor, ben geri döneceğim. Yani mutlu olamayan bir insanı görüyorum ben burada. Arkadaşlar böyle ailenizin içinde mahcup olduğunuz bir erkeğe çok güvendiniz. Bakın bu sizin ya, ailenizi içindekilere mahcup ettiği çıkmış arkadaşlar. Yalnız kalmaya tercih ediyorsunuz ama bir sürü yani aileni önünüze aldığınız çıkmış. Bakın hatta ağız dalaşı yaşadınız bu erkeği seçerek. Ama bu erkek de böyle sözünü tutmayan biri olarak çıkmış. Yani sizin evleneceğim dedi, böyle bir sürü zaman kaybına yaşatmış biri olarak da görüyorum ben burada arkadaşlar. Ama bunun geri dönüşü var. Ama şurada da siz parmağınızda böyle yol gösteriyorsunuz. Şuradan geçersen öbür tarafa bakın. Yani bu insanı kabullenmeyeceğiniz çıkmış. El çıkmış, böyle bu taraftan gideceğim. Arkadaşlar hayatınızda şu anda kimseden de almak istemiyorsunuz. Halbuki ayağınızın dibinde iki tane çok güzel kısmetiniz var arkadaşlar. Bu siz uyan kısmını alın. Uymayan kısmını evrene yollayın. Buradaki kızı görüyor musunuz? Çok güzel. Bakın saçları böyle uzundan uzamış. Bakın saçları uzun. Bakın üçlü vakitlerde bir kızla bir tanışma olayınız olabilir arkadaşlar. Bu kız siz de olabilirsiniz. Birinden bir tanışma olayınız var. Ayağınız dibinde iki tane kısmetiniz var arkadaşlar. Çok güzel bir kız çıkmış. Saçları da böyle uzun.
Karşı taraf bu kızın gözünde çok küçülmüş biri var arkadaşlar. Yani verdiği sözleri tutmadan, diğer vermeden, çünkü buradaki kız kendini kraliçeler gibi şu an bakın başında sanki böyle geçirmiş güzel bir şapkası da var. Böyle ufak tefek şapka da giymiş biri var. Halbuki bu durumdan sonra çok güçe, güçlenmiş, yani yükselmiş kendi boyutunda, yani içinden bir şeyleri kırmış artık arkadaşlar. İçindeki böyle sınırları, şeyler, her şeyi de dışarı atan birini görüyorum ben burada. Arkadaşlar şurada da bir el var. Bakın el, el çıkmış böyle sizden bir şey istiyor, böyle bir sormak, bakın bir şey istiyor yani bir e, ihtiyacı olan bir el var arkadaşlar burada, ama ki siz de çok da ondan yüksek değilsiniz. Karşı taraftan çok da yüksek değilsiniz arkadaşlar. Siz de bakın bir üç tane çocuğunuz mu var? Yani üç, üçlü üç ailenin e, şeysini, geçimini sağlamak zorunda kaldığınız da olabilir. Üç çocuğunuz var arkadaşlar. Üç çocuğu geçimini sağlamak zorundasınız. Böyle bir durum var. Arkadaşlar burada bir yatan bir hastanız var. Bakın yatıyor. Bunu hastaneye götürmek için böyle bir çabalayacaksınız. Yani bir insan götüremiyor. Birkaç tane, bir, iki, üç, dört tane böyle bir erkek var. Bakın bunlar kadın sanki hasta. Çünkü saçlar biraz omuzundan duruyor. Bunu hastaneye götürme bir olay olacak. Arkadaşlar böyle bir durum var. Allah'ım acil şifalar versin hastalara. Şöyle bakınca bakın arkadaşlar böyle şey gibi bakın gemi, yani yüksek bir gemi görüyorum burada. Bakın gemini görüyor musunuz siz de? Görüyordursunuz umarım. Önünde de bu sizsiniz arkadaşlar. Böyle uzaktan uzağa özlediğiniz birine el sallamak istiyorsunuz arkadaşlar. Ben buradayım, sen beni gör. Halbuki gemi gösterişle siz de ufak kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz el sallasanız görür vaziyette değil arkadaşlar. Çok uzakta, yani şu anda aranıza mesafe girmiş biri de olabilir canlarım. Böyle bir durum var. Çok böyle yorgunsunuz arkadaşlar. Bakın akşam yastığa kafanızı koyduğunuz gibi uyumaya çalışıyorsunuz ama uyku sorunları da yaşadığınız görülüyor. Çok uyku sorunları yaşıyorsunuz. Bütün kolektif açılım yani arkadaşlar izleyen niyetine diyerek kahvamı kapatıyorum arkadaşlar. Bütün izleyenlere yani bir katkısı olur umarım. Beğenip yorum yapıp abone olursunuz canlarım. Böyle bir durum var. Şurada bakın bir insan var yani bakın böyle bir tembel, böyle bir bencil olamaz. Yani o kadar çekmişim. Şu anda ayrısınız bu insandan arkadaşlar canlarım. Ama içinizde çok böyle kızgınlık, kırgınlık yaşadığınız çıkmış arkadaşlar. Yani ne kadar ben buna dayanmışım, ne kadar çekmişim ben bu insana. Şu anda bakın çok halinizden, hatırınızdan çok memnunsunuz ama bir yorucu da iş, işiniz gücünüz var arkadaşlar. Şurada sanki böyle çivilere devala çivi takıyorsunuz arkadaşlar. Yani sanki gözüne görsün şunu ben buraya takayım. Bir saat takabilirsiniz, bir devala bir şey takabilirsiniz arkadaşlar. Sanki bir şeyler unutmamak için bir yerlere çivi takıyorsunuz.
Şöyle bakınca da arkadaşlar böyle bir küçük bakın bir arsa alınımı olabilir. Böyle acil, acil bir durumda bir ev yaptırıyorsunuz. Böyle acil gibi sanki böyle ufaktan ufağa hızlı bir ev yaptıracaksınız arkadaşlar. Yani para pul vermekten, kira ödemekten diğerse bakın böyle bir küçücük bir ev. Çok tatlı böyle dış görünüşü böyle küçük ama çok tatlı. Bunun içinde her şey olacak arkadaşlar. Böyle bir ev yaptırabilirsiniz. Tek katlı bakın. Düz, tamı da düz çıkmış. Şurada da horozunuz var arkadaşlar. Bu evi yaptırmanızı bir bakın burada amcanız mı yaşlı bir insan var. Bakın bu arsanı almakta. Biraz araştırarak alın. Bu arsa sanki böyle sıkışık, iki tarafı da sıkışık bir yerde olabilir arkadaşlar. Bakın. İki tane bina ortasında mı desem ne desem böyle bir durum var arkadaşlar. İyice böyle araştırın, öyle bir şey alın. Üçlü vakitlerde çok gözyaş döktüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Üçlü vakitlerde gözyaş döktüğünü, size çok gözyaş döktüren insan bakın geliyor ayağınıza. Siz affedecek misiniz, affetmeyecek misiniz, size kalmış. Arkadaşlar elinde sürpriz <clears throat> bir sürpriz hediyelerle bir kişinin gelişi var arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Sürpriz bir hediyelerle bir gelişi, gelişiniz var arkadaşlar. Böyle şaşırt, sizi şaşırtacak bir insan bu. Gerçi çok şaşırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir hiç beklemediğiniz anda böyle bir durumla karşılaşıyorsunuz. Şurada da arkadaşlar duruyorsunuz. Bakın kayanın üzerine çıkmışsınız. Sanki bakın adında da E var. Bu kayanın üzerinde duruyorsunuz ama ayağınız altında E var. Adınızda E harfi varsa işinizde yükselme var arkadaşlar. Böyle kaş kayanı üzerine çıkmışsınız. Böyle bir durum var. Arkadaşlar şurada da bakınca bakın sanki para pul konuları bakın iki insan aynı ortamda çalışıyorsunuz. Aynı yerde yani karşınızdan çok karşındakinden çok yani siz işe kendinizi yük, yüklediniz çıkmış ama karşı tarafta biraz böyle bencilce bir hareket, hareketi var. Bakın şurada insan sureti çıkmış. Arkadaşlar öyle bir durum var ama karşı tarafın aldığı maaşı alın duyunca çok şaşıracaksınız. Sizden kat ve kat iyi bir maaşa çalışan bir karşı taraf var ama işi yöneten sizsiniz arkadaşlar. Bunu öğrenince siz de biraz böyle şey yapacaksınız gibi sanki bakın bu e, konuşacaksınız. Sanki böyle bakın işinizde yükselme var. Sanki sizin maaşınıza da zam gelecek gibi sanki. Şurada beyaz araba var arkadaşlar. Beyaz araba almak istiyorsanız, araba almak istiyorsanız arkadaşlar şurada da iki tane araba çıkmış canlarım bugün. Yani bir eski arabayı vererek yenisini de alabilirsiniz arkadaşlar. Bir arabanı aldınız. Karşıda başka bir arabanı da beğenebilirsiniz. Onu da alabilirsiniz. Böyle bir durum. Şurada kocaman üç rakamı görüyorum.
Arkadaşlar bakın uzun süre önce yol ayrımı girmiş. Sanki yıllar geçmiş olabilir. Bir sene, iki sene falan. Size uyan kısmını alın. Bakın karşıdaki insan çok iyi davranışlarda, çok iyi şeylerde ama sizi yukarılara, yükseklere kaldırarak yukarıdan aşağı sizi yere çırpmış gibi bırakmış bir insan var. Şu anda bu insan aynı size ne yaşattıysa onu yaşıyor arkadaşlar. Sanki bu adında A harfi, M, R harfi var bu insana arkadaşlar. Burada da N harfi, H harfi, bu sizin adınızda, soy isminizde olabilir. Yerlere düşmüş, yataklara düşmüş vaziyette görüyorum. Bu insan size ne, ne yaşattıysa aynısını yaşıyor olarak çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı arkadaşlar, evin içine girince böyle size bir sıkıntı basıyor sanki. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şurada dimdik ayaktasınız. Bakın bir erkeği görüyorum. Sanki önünde de böyle değirmen var arkadaşlar. Eskiden değirmenler olurdu ya, böyle değirmen de böyle bakın sanki azdan azdan bir şey töküp una mı çevirecek arkadaşlar. Bu sizin de azıcık bir şeylerden yatırıma mı çevireceksiniz? Böyle bir durum bakın. Una buğdaya çeviriyor olabilir ama burası bembeyaz arkadaşlar bakın. Bembeyaz bir toplum çıkmış. Yani azdan azdan çoğalacak diyor hani arkadaşlar, biraz zaman lazım diyor. Şöyle bakınca da böyle sıkıntılar uzadıkça uzamış, yani bir başkasının sıkıntısını kendinize dert ettiğiniz görülüyor arkadaşlar. Yani kendinize zaman ayırmanız lazım. Dert ediyorsunuz, yani onun için bunu yapmam lazım, bunu için şunu yapmam lazım diyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var ama ki yapacaksınız. Bunun da hayrını göreceksiniz arkadaşlar. Bir şey bekleyerek değil, içinizden gelerek yaptığınız görülüyor. Şurada da bakın arkadaşlar, burada bir Pinokyo gibi bir insan var. Üzerinde bunun kafasının üzerinde de kafasını kurcalayan, yani bunun kafasını karıştıran başka bir insan var arkadaşlar bakın. Bunun önündeki bir kadın da olabilir bakın. Önde küçücük böyle bir kafayı karıştırmaya çalışıyor. Şurada da böyle yatan bir kız var arkadaşlar. Yatan bir hasta var, çok genç. Bu grip mi oluyor arkadaşlar? Ama atlatacak diyor. Grip falan gibi sanki. Siz de onlarla uğraşmak zorundasınız olarak çıkmış. Bu insanı bakın kafasını karıştırıyor ama ondan sonra da bakın bu insan da duygularını şey yaparak bakın hiç şey yapmıyor. Sanki buradaki bir erkekse, bu kadınsa burada da bir kadın var arkadaşlar. Anneniz olabilir. Bakın kafaya karıştırıyor. Kızgınlık, dargınlık yaşatan olabiliyor. Ama bu kadın bakın namazında oturmuş namazını kılıyor canlarım. Şöyle bakınca da bakın sanki böyle bir ayak izi var arkadaşlar. Beyaz ayakkabı bakın. Bu sizsiniz. Birdenbire bir dur artık. Böyle yapamazsın diye birini durdurmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Ama ki çok güzel olacak. Hayrınıza, sağlığınıza, sıhhatinize olacak. Şurada da bakın bir küçük ev var. Evin üzerinde iki el var. Bu benim diyen. Ona bakın bu benim diyerek gelen böyle el var yani. Siz yaptırmışsınız, etmişsiniz, bu benim diyor ama vereceğiniz çok zannetmiyorum.
Burada da böyle bakınca bakın kız bir buluşma, kızla erkek buluşması bakın. Görüyor musunuz? Karşıdaki kral gibi bir erkek, onun karşısında da utanarak duran bir kızı görüyorum. Siz de görüyor musunuz? Burada da bakın kızın karşısında da bir kuzu var. Sanki bir çocuğu var. Çocuklarına kıyamadan da böyle evlenmek istemeyen biri var. Ama ki bakın kalbinizi kazanarak bu ilk evleneniniz olmayabilir arkadaşlar. İkincisi olabilir ama çok mutluluğa adım atacaksınız bakın. Adamın ayağında da bakın buket olarak çıkmış arkadaşlar. Size yaşamadığınız hayalleri, hiç tasavvur edemediğiniz duyguları bu yaşatacak size. Çok mutlu edecek bir karşıdaki insan var bakın. Yüz yüze geliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda bakın kalp daha sevgini, yani başta sevgili, sevgi olmadan da böyle birazcık hoşlantı olarak evleniyorsanız da bu insanda sevgiyi, aşkı yaşayacaksınız. Yetili vakitlerde arkadaşlar kapıdan gelen böyle koşarak bir misafiriniz geliyor. İki tane yeti görüyorum arkadaşlar. Kodlayın bunu. Bir şeylere niyet tutun. <coughs> Koşarak gelen bir misafiriniz var ama çok mutluluk haberleriyle geliyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. İçinizde böyle kıvranan bir iş sıkıntınız var arkadaşlar. Böyle bir iki insanla bir araya gelince unutuyorsunuz. Böyle bir konuşmalar, işe getiriyorsunuz, bir şeylere alaksıyorsunuz, unutuyorsunuz arkadaşlar. Ama her zaman başınızda böyle sizi kurcalayan bir durum var arkadaşlar. Ondan kurtulmaya çalışın. Bol bol dua edin. Nazar suralarını okuyun arkadaşlar. Bu parça parça halinde arkadaşlar. Sanki bakın burada oturarak elini iki tarafa yapmış bir erkek var. Alamazsın diyor. Yetemezsin. Arkadaşlar bir ayrılma aşamasına geldiyseniz size bir şey vermeden yollamaya çalışan bir insanı görüyorum. Affedersiniz, ben ne çıkıyorsa onu söylerim. Ama ki bakın hakkınızı alacaksınız. Görüyor musunuz? Hakkınızı alacaksınız. Sanki burada hiçbir şey vermem diye elini iki tarafa şey yapmış bir insan var. Hiçbir şey sana veremem. Arkadaşlar bu insandan ayrılık yaşadığınızsa geçmişten, yani bu onaylanmıyorsa da bakın onaylanıyor. Ev değil bakın, çatı olmasa böyle böyle arsa gibi bir şeyini alacaksınız bunun elinden. Çünkü sizin de çoluğu çocuğunuz var arkadaşlar. üç senedir dört senedir belki beraberdiniz arkadaşlar. Adınızda A harfi, İ harfi varsa arkadaşlar karşı tarafta böyle biraz çok kurnaz olarak çıkmış arkadaşlar. Her şey vardı, birdenbire yok olarak ayrılığa giren bir insanı görüyorum ben burada. Affedersiniz. İki insan böyle bir ara yolunda görüşüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu yeni başlangıçlar. Mutluluk, gözyaşlarınız var arkadaşlar. Yeni başlangıçlar üçlü vakitlerde bakın. Üçlü vakitlerde size sırtını dönmüş biri de var arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Bakın çünkü burada gelin damat var. Bu evlendikten sonra da siz sırtınız dönmüş olabilirsiniz. Bunda bir şeyler beklerken karşı taraf hemen evlenmiş olarak çıkmış. Sizi kıskandıracağım diye evlenmiş. Bakın kendi de kendi yaktığı elenge, yani kendi yaktığı, yani yaktığı ota kendi düşmüş bu insanı görüyorum. Bakın gece gündüzü yok, kavgalı. Şöyle bir aile kurmuş olarak çıkmış. Çok pişman arkadaşlar.
Bu insan adında H, M harfleri var arkadaşlar. T harfi de görüyorum. Bakın çok pişman. Bakın şurada da böyle size bir şeyleri uzatan biri var arkadaşlar. Hiç hediye almamışsınız. Bu yaşa kadar ben hiç hediye görmedim. Hiç kimseden hediye almadım diyorsanız. Bakın size hediye uzatan bir erkek var. Bu hayatınıza girecek erkek sizi kazancınız olacak arkadaşlar. Kaybetmeyeceksiniz. Çünkü bu insan size öyle bağlı olacak ki geçmişte hep terk edildim, yani yarı yolda bırakıldım diyorsanız arkadaşlar ipin ucunu çok sıkı tutacağınız, çok da mutlu olacağınız çıkmış. İki insan duasını alıyorsunuz arkadaşlar. Yatan böyle yaşlı sanki iki elinizi e, su atıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Bunun duasını al alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bakın çatı çatının yanında yan yanasınız arkadaşlar. Bakın ikinizi bir araya gelmenizi engellemiş ama bakın yuvanızı kuruyorsunuz arkadaşlar. Aynı yatak, aynı çatı çıkmış. Çok mutlu olacağınızı görüyorum canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.